Bismillahirrahmanirrahim. Değerli dostlar, yeni bir Ey Mü'minler dersinde bir aradayız. Artık son günler, bayrama ulaşmak üzereyiz. Rabbim hayırlısıyla kavuşmayı nasip eylesin. Bugünkü ayeti kerime Mümtehine suresinin son ayeti. Mümtehine suresinin 13. ayeti kerimesinde Allah Celle Celaluhu biz müminlere şöyle hitap ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu la tetevellev kavmen gadiballahu aleyhim kad ye'isu minel ahireti kema ye'isel kuffaru min ashabil kubur. Sadakallahul azim. Ey iman edenler! Allah'ın gazap ettiği kimseleri dost edinmeyin. Onlar kafirlerin ölülerden umutlarını kestikleri gibi ahiretten umutlarını kesmişlerdir. Dostlar, biz müminler iki dünyalı insanız. Bu dünyayı bilir, bu dünyada yaşar, bu dünyadan faydalanır ve bu dünyayı ahirete hazırlık için kullanırız. Aynı zamanda biliriz ki ahiret hayatı da vardır, haktır. Buna da inanırız. Ahiretin gerçek hayat olduğunu bir an olsun aklımızdan çıkartmayız. Ahirete iman meselesi bizim iman konularından birisidir ve en önemlilerinden birisidir. Şöyle bir sıralama yaparsak eğer, Allah'a imandan sonra ikinci sıraya ahirete imanı yerleştirebiliriz. Bunu söylerken Kur'an-ı Kerim'in ayetlerinden ve hadis-i şeriflerden de bilgi alarak söylüyoruz. Birçok ayeti kerime var bu konuda. Allah'a iman ve ahirete imanın birlikte zikredildiği birçok ayeti kerime var. Bunlardan sadece birisini zikredelim. يُؤْمِنُونَ بِاللّٰهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ وَيُسَارِعُونَ فِي الْخَيْرَاتِ وَأُولَٰئِكَ مِنَ الصَّالِحِينَ. Onlar Allah'a ve ahirete inanırlar. İyiliği emreder, kötülüğü nehyederler ve hayırda da yarışırlar. İşte onlar salihlerdendir. Hadis-i şeriflerde de Allah'a ve ahirete iman birlikte zikredildiği çok hadis-i şerif bulabiliriz. Onlardan birisini burada zikredelim. Buyuruyor ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, kim Allah'a ve ahirete inanıyorsa komşusuna eziyet etmesin. Kim Allah'a ve ahiret gününe inanıyorsa misafirine ikramda bulunsun. Kim Allah'a ve ahiret gününe inanıyorsa ya hayır söylesin veya sussun.
Dostlar, ölüm bir son olamaz. Ölümle birlikte bütün her şey bitmiş olamaz. Mutlaka bu dünyada yaşananlar bir güç tarafından, bir otorite tarafından değerlendirilmelidir. Okulu bitiren öğrenci diploma alır. İşini teslim eden usta parasını alır. Çalışan işçi yevmiyesini alır. Bir ömür boyu çalışmış olan kişi emekli olur. Toprağa tohumunu atan ziraatçı, çiftçi mahsul zamanı hasadını yapar, mahsulünü alır. Bu böyledir. Normali budur yani. Hani niçin bu işi yapıyorsun sorusuna mutlaka bir cevap vardır. Peki şu muhteşem düzen boşuna mıdır? Bunun bir amacı yok mudur? Yani şu dünya, dünyanın içindekiler, rüzgar, atmosfer, güneş, denizler, hayvanat, bitkiler, bunların hepsi insana hizmet ediyor. Lokman suresinin 20. ayeti kerimesinden öğreniyoruz. Elem terav ennallâhe sahhara lekum mâ fis semâvâti ve mâ fil ard. Görmediniz mi? Allah göktekileri ve yerdekileri sizlerin hizmetine sundu. Yani bütün bunlar insana şöyle 50-60 sene bu dünyadan gelecek ve geçecek olan insana hizmet için mi düzenlendi sizce? Yani 60 sene yaşayacak, ondan sonra yok olup gidecek insan şöyle krallar gibi bir yaşasın bu dünyada diye mi acaba düzenlendi? Hayır, hayır. Bu dünyada yaşayan insan bu dünyada Allah'ın emrettiği, çizdiği ölçülerde yaşayacak ve bunun karşılığını alacak. İşte bu yaşamın rahat ve huzurlu bir şekilde idame ettirilmesi için bunlar düzenlendi ve bizim emrimize, istifademize sunuldu. Evet, Allah-u Azimuşşan bu dünyaya gönderdiği insanı başıboş bırakmadı. Ona nasıl yaşayacağını öğütlerle anlattı, söyledi. Ve ahirette de, yani öldükten sonra da nasıl yaşadım bakalım diyeceği bir hayat mutlaka vardır, olacaktır. Ayrıca insanın bu dünyada bir imtihan için bulunduğunu da aklımızdan çıkarmamamız lazım. Herkesin bir imtihanı var. Kimi varlıkla, kimi yoklukla, kimi sağlıkla, kimi hastalıkla. Kısacası kimi sabırla, kimi şükürle imtihan ediliyor.
İnsanın imtihan alanlarından birisi de adalet ve zulümdür. Adil olan Allahu Azimuşşan kullardan adaletli olmalarını bekliyor. Ve bu dünyada nasıl yaşarsa yaşasın insan, adil olan mahkemeye çıktığı zaman mutlaka bu dünyadaki durumlarının hesabını verecektir. Yani düşünün ki bir insan güçlü, kuvvetli, adamları var, habire eziyor, insanlara zulmediyor, haksız yere mallarını ellerinden alıyor, onları istedikleri gibi, istediği gibi çalıştırıyor. Peki bu insanın yaptıkları yanına kar mı kalsın? Bakın, Habeşistan hicretinden dönen Müslümanlardan birisi bir gün Peygamber Efendimiz'e bir hatırasını anlatıyor. Diyor ki biz oturuyorduk diyor Habeşistan günlerinde. Arkadaşlarla birlikte oturuyorduk. Yanımızda başında böyle su testisi taşıyan bir rahibe geldi geçti. Biraz ileride bir gençle karşılaştı. Genç rahibeyi arkasından itti. Kadıncağız düştü. O testisi de kırıldı. Kadın kalktı. O gencin karşısına dikildi. Dedi ki ey zalim, bilmiş ol ki Allah kürsüyü kurup gelmiş geçmiş bütün insanları toplayacak. Eller ve ayaklar yapılanları söyleyecek. İşte o gün seninle benim halimi göreceğiz orada dedi. Bunu söyleyince Peygamber Efendimiz kadın doğru söylemiş buyurdu. Değerli dostlar, bu dünyada insanları böyle arkasından iten, insanlara eziyet eden, insanların yaşamaması gereken şeyleri insanlara yaşatanlar bu yaptıklarını yanına kar mı kalsın? Bu yaptıklarıyla mı gitsinler? Hayatı boyunca birçok haksızlığa maruz kalmış mazlumun dört gözle beklediği yerdir ahiret. Hakları elinden alınmış insanların bir türlü haklarını elde edemeyen kişilerin özlemle beklediği yerdir ahiret. Hayatımız boyunca haksızlıklarla mücadele etsek de haksızlıkları tamamen ortadan kaldırmak mümkün değildir. Bir zalim ölünce seviniyoruz. Sonra bir bakıyoruz yerine birkaç tanesi gelmiş geçmiş. Dolayısıyla ahirete inanmayan insan bu durumda tamamen umutsuzluğa kapılacaktır. Hatta kendisi de gücü yettiği kadar zalim olacaktır.
Ama mümin, ahirete inanan insan bu durumda ahirete inancı daha da artacaktır. Yapılanların hesabının verileceği bir mahkemenin mutlaka kurulacağına olan inancı daha da artmış olacaktır. Sonra bir şey daha var. Bu dünyada sıkıntılar çekerek Allah'a karşı kulluğunu yapanlarla tamamen heva ve hevesine, kafasına estiği gibi yaşayanlar bir mi değerlendirilecek? Yani günde 5 defa işini bırakan, istirahatini bırakan ve huzura duran insanla hiç bu işle alakası olmayan kişi aynı mı değerlendirilecek? Bakın bugünlerde açlıktan kıvransa da, ağzı ve boğazı kurusa da oruç tutan insanla hiç bu işi takmayan kişiler aynı kefeye mi konulacak, bir mi değerlendirilecek? Hayır. İşte bunun değerlendirilmesi için de ahiret hayatı vardır. Mutlaka olması da gerekir. Ahiret hayatına herkes dirilecektir. İnanan insan da yeniden dirilecek, ahireti yaşayacak. Yok canım böyle bir şey, öldükten sonra toprak olup gideceğiz, yeniden dirilmek ne mümkün diyen insan da dirilecek. O da ahiret hayatını yaşayacaktır. Öyle bir hayattır ki o hayat şöyle başlayacak. Bir hadisi şerifte Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, hiçbir insan şu 5 soruya cevap vermeden Allah'ın huzurundan kıpırdayamaz, ayrılamaz. 1. Hayatını nerede geçirdin, nasıl geçirdin? Bunu cevaplayacaksın. 2. Gençliğini nerede tükettin? Bunu cevaplayacaksın. 3. Kazandığını nereden kazandın? Bunun cevabı istenecek. 4. O kazandığını nereye harcadın? Bunun da cevabı istenecek. 5. Bildiklerinle amel ettin mi, etmedin mi? Bunun da hesabı verilecek diyor. İşte bu hesap gününe, işte bu ahiret gününe inanmayan insan sapıklığın zirvesinde olan insandır. Ayeti kerimede وَمَنْ يَكْفُرْ بِاللّٰهِ وَمَلَائِكَتِهِ وَكُتُبِهِ وَرُسُلِهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا بَعِيدًا. Kim Allah'ı, meleklerini, kitaplarını, peygamberlerini ve ahireti inkar etmişse o iyice sapıtmıştır. Sonra dostlar, bu ahirete iman meselesi sadece son ümmetin inanması gereken bir mesele değil, bütün peygamberlerin kavimlerine emrettiği, söylediği bir meseledir. Bütün dinlerde Ahirete iman vardır ve işlenmiştir. Biraz önce anlattığımız rahibede de görüyoruz ki demek Hristiyanlıkta da ahirete iman meselesi var ve işleniyor. Ayeti kerime ne dedi bize? Ayeti kerime bize dedi ki, bakın kafirler ahiretten umutlarını kesmişlerdir. Yani ahirete inanmıyorlar. Ahiretle alakalı bir düşünceleri, inançları yok. Siz ey müminler sakın bu adamları dost edinmeyin. Bu adamları, ahirete inanmayan kişileri dost edinmeyin. Çünkü siz ahirete inancı olan insanlarsınız. Eğer bunları dost edinirseniz, bunlarla birlikte oturup kalkmaya başlarsanız, sizin de selim imanınız ve inancınız zedelenebilir dedi ayet-i kerime bize. Ahirete iman en önemli meseledir ve biz diğer iman esasları gibi ahirete yeniden dirileceğimize imanımız tamdır. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.